Merhaba arkadaşlar. Benim sandalye oturduk. Şimdi marketten şey aldık. Hamur seti.
Evet. Hamur seti. Kuaför hamur seti. Buradan sıkıyoruz. Bu adamın saçları buradan çıkıyor. Bu hamurlar rengarenk saçlarını yapacağız. Sonra Ceyda saçlarını kesecek. Fön tutacak. Tarayacak. Sonra tıraş yapacak. Açalım mı Ceyda oyuncu?
Evet.
Aç bakalım.
Hop. Ah.
Al şimdi hamurları. Hı.
Ay.
Aç bakalım.
Sonra yerini sor. Wow. O ses çıkartıyor ya arkadaşlar.
Evet.
Ay. Ay.
Evet, başka ne var? Makas. Bir de tarak var.
Hadi şimdi onun yerini sor. Hı. Hop hop.
Şimdi nasıl yapacağız? Hangi renk yapalım saçını Ceyda?
Ne yani yapalım?
Bir tane önce kırmızı yapalım bence. Bunu aç bakalım kırmızı rengi.
Hı? Hı hı.
Kırmızı rengi aç bakalım.
Pembe pembe.
Pembe mi o?
Hı hı.
Bana kırmızı gibi geldi ama.
Hı hı. Oyun küçük gerçekten baba.
Tamam, bunun içine koy şimdi.
Hı?
Aç onu. Bunun içine koy, burasına koy, burasına. Hayır hayır. Böyle yuvarlak yap biraz. Böyle yap. Dümdüz yap. Onun içine girecek gibi.
Baba alsana şunu.
Hı. Bak böyle yapacağım.
Hı? Hı. Anladım.
Şimdi bunun içine sok.
Hı?
Hı. Bastır. Tamam. Şimdi bunu al. Şimdi böyle yapacağım bak. Böyle.
Taş taş.
Gördün mü?
Hı hı.
Saçları çıkıyor.
Hı hı. Ay çıkıyor çıkıyor.
<laughs> Evet, şimdi saçlarını al. Bununla kes. Tara. Bununla da böyle hava tutacaksın diye.
Hı.
Biraz daha çıkartalım mı saçını?
Tamam. Hı?
Biraz daha uzatalım mı saçını?
Hı hı. Hı?
Hı. Bak adam burada.
Hı hı.
Adamın saçları çıktı. Bak Ceyda.
Evet.
Kes bakalım bir tanesini.
Hı.
Hop.
Heh. Bakalım nasıl oldu? Yüzü açıldı mı? Aha, yüzünün önündekileri kes babacığım.
Ay kaçtı. Kaçma. Hoppa.
Aha.
Ay çıkmadı. Ay öbürsü düştü.
Bunları birleştiririz sonra. Tara bakalım, taranıyor mu? Ay. <laughs>
Gitti taç.
Öbürküleri de tara. Bununla kes bakalım, kesiliyor mu?
Ay.
Evet, kuaför setini Ceyda deniyor. Başka renklerimiz de var burada.
Ah, bu alamadım.
Sarı renk saçımız var. Mavi renk saçımız var.
Wow, bak.
Yeşil.
Bak.
Aa, altını göster bakayım Ceyda. Alt tarafı nasıl? Evet.
Şimdi bunu de dönelim.
Tekrar içine sok.
Hı?
Tekrardan çıkartalım saçlarını. Tekrardan yapalım. Bunları şimdi tekrardan birleştirelim.
Şimdi bunu de dönelim arkadaşlar.
Evet. Koy babacığım bunun içine yine.
Hı?
Hepsini içine koy babacığım. Yine bastıralım.
Ya baba şimdi bunu de dönecekti.
Yani başka renk mi deneyeceksin?
Hı hı.
Hangi rengi deneyeceksin burada?
Ah. Ya.
Yeşil mi?
Yeşil mısın?
Tamam. İçindekileri çıkartalım şimdi. Renkler karışmasın. Yeşil rengi. Aç bunun içine koy yine.
Hı hı. Hı. Baba sen stres oldun ona.
Ver bana. Hadi koy içine. Bozmadan hemen içine koy. Tam o şekilde girmesi gerekiyor. Ama bozma, bozma. Bozmadan koy içine. Tam o girer bunun içine şimdi. Koy bakalım. He, tamam. Öbürküsünü de bastır içine şimdi.
Ay. Çocuğu da sağsın.
Yeşil saçı çıkacak şimdi adamın.
Hı hı.
Heh, bunu koy. Bastır.
Hop, oluyor. Yan tarafından tut buradan. Buradan tut da bastır. İki elinle tut. Hadi beraber yapalım. Oluyor hadi. Bastır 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 bastır. Çıkıyor saçları. Uzamaya başladı Ceyda. Aa, çok kuvvetli bastırmak lazım. Biraz çıktı. Kes bakalım, bir daha sonra çıkartalım. Kes saçlarını. Artık uzamış saçları adamın. Yeşil saçı çıkmış bunun. Bak böyle yapacaksın. İki parmağını buraya sokacağım babacığım. Bir elinde bak. Şöyle. Böyle iki parmağını sokacaksın. Bak şöyle yapacaksın. Hop. Hop.
Gördüm gördüm baba.
Bu iki parmağını takacaksın, tamam mı babacığım? Tak bakalım. Heh, aferin. Kesebiliyor musun? Yaklaştır. Heh. Tamam. Evet, evet. Oluyor.
Tasları düştü adamın.
Saçlarını kesti Ceyda. Adamın saçlarını kestik. Yeşil saçları çıkmış adamın.
Bak aldım bile.
Evet. Hepsini kes bakalım, hiç kalmasın. Ay, ay adam intihar etti. <laughs> Adam nereye gitti? Adam yerde kaldı Ceyda.
Hı hı. Adam yerde daldı.
Kes bakalım. Kes, hiç kalmasın saçı. Sonra bir daha uzatalım.
Hı.
Az kaldı.
Çok daldı bile.
Kes bakalım hadi. Bitirelim hepsini.
Hop, oy.
Adamın da işi varmış. Acele kes diyor biraz saçlarımı. Tara bakalım bir de. İşe gidecekmiş buradan.
Hı hı.
Kuaför işini hemen halletmesi gerekiyormuş. Bunu kesiliyor mu?
Baba ben de yapayım.
Kes bakalım onunla. Tut tut. Ha, kesiliyor onunla.
Du, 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 du.
Kes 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 hepsini. Hiç bırakma. Ay ay kafam acıdı dedi adam. Kafam acıdı. Kafamı çok acıttınız ya. Kel oldu adam. Hiç saçı kalmadı Ceyda.
Hı hı.
Şimdi bir daha uzatalım mı saçlarını?
Evet.
Bu sefer biraz uzun yapalım, tamam mı?
Hı hı.
Çıkıyor bak bak bak.
Hı.
Hii! Oha!
Oha.
Çok saçı çıktı Ceyda.
Hı? Şimdi duramayacak adam. Bakın arkadaşlar.
Önünü göremiyor. <laughs> Ha, görebiliyor mu?
Ay duruyor ya. Hı.
Nasıl, beğendiniz mi saçlarınızı?
Hayır beğenmedik.
O zaman birazcık keselim mi saçlarınızı? Fön tutalım mı önce?
Evet.
Fön tut bakalım Ceyda. Vuu. <laughs> Nasıl bir şekil yapalım acaba bunun saçlarını Ceyda? Tarayalım mı acaba? Çok güzel upuzun saçları var. Geriye doğru atalım saçlarını.
Nere? Keselim.
Kesecek misin? Hı.
Baba bak hazır olmuş.
Aa.
Evet. Ama daha video çekiyoruz biz. Anne!
<laughs> Kuaför Ceyda iş başında.
Hop. Merhaba arkadaşlar. Bugün mekanın parkı geldik. Orada bir kedimiz duruyor. Burada bebek de var. Küçük çantamız da var.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün
Bugün biz parkta oynayacağız.
parkta oynayacağız. Ceyda parkta oynuyor. Haydi başlayalım oynamaya.
Tamam.
Çok güzel bir parka geldik arkadaşlar.
Anne beni alabilir misin?
Ceyda şimdi engelleri aşacak. Bebek de arkasından geliyor Ceyda'nın. O da engelleri aşacak. Birinci engeli aştı.
Ben de ettim tam.
Ceyda engelleri bitirmiş. Bebek de ikinci engeli aştı.
Ben bekliyorum.
Üçüncü engelde, dördüncü engele geldi ve son olarak beşinci engelde Ceyda'ya ulaştı.
Hadi arkadaşlar buradan çıkalım.
Şimdi buradan geçiyorlar. Kaydıraktan kayacaklar. Hangisinden kayacaksınız?
Beyaz bak.
Sarıdan mı?
Beyaz bak.
Tamam, hadi kayın bakalım. Hoppa, bebek geldi. Sırada Ceyda var. Ceyda da geldi. Şimdi sırada hangi kaydırak var anneciğim? Turuncu kaydırak.
Şimdi Ceyda buradan çıkacak. Ama ilk önce bebek çıkıyor bakın. Bebek başardı çıkmayı. Bebek Ceyda'yı bekliyor. Ceyda da çıktı. Hoppa. <laughs> Ceyda da bebek de engelden çıkmayı başardılar. Şimdi turuncu kaydıraktan kayıyorlar. Bebek düştü, eyvah. Bebeğin ayağı acıdı mı yoksa? Ha?
Ben de
Yara bandı yapıştıralım mı?
ağlamıyor.
Ağlamıyormuş, canı acımamış bebeğin.
Sinek.
Şimdi sallanma zamanı.
Ben bunu sallanacağım. Bebeğimi sayayım önce.
Evet, Ceyda şimdi bebeğini sallıyor.
Şimdi de bunu bineceğim.
Bebek burada sallanırken Ceyda da burada sallanıyor arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar hamurum tutmuş. Ben şimdi aldım.
Evet, Ceyda'ya yeni oyun hamuru aldık. Hadi sallan bakalım anneciğim.
Ay bebeğim de birazcık daha sallayayım.
Evet, bebek de biraz sallansın. Yavaşlamış salıncak. Bebek sallanıyor. Bebeğin çok hoşuna gitti sallanmak.
Ay yaptı.
Ay, çarpacak şimdi bana. <laughs> Bak.
Aa?
Bebeği karşılıklı sallıyoruz Ceyda'yla. Düşecek şimdi bebek.
Ha?
Düşecek bebek.
Düşmez.
Bebek hızlandı salıncakta. Ceyda da şimdi uçacak. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Bakın uçuyorum.
Ceyda uçuyor bebekle beraber.
Birazcık bebeğim sayayım.
Şimdi kaydıraktan kayalım mı tekrar?
Evet.
İstersen bebek buradan tırmansın Ceyda.
Ne?
Burada bir engel var.
Anne ben de tırmanacağım.
Hadi bebekle beraber tırman bakalım. İlk önce sen tırman, sonra bebek tırmansın.
Evet.
Bebek şimdi buradan Ceyda. Arkadaşlar Ceyda tırmandı, buradan yukarı çıktı.
Şimdi çık.
Şimdi ileri doğru ilerleyecek. Hadi bakalım. Hoppa. Evet, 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 evet. Başarabilirsin. Hadi Ceyda.
Anne, buradan inerken yapayım.
Efendim anneciğim. Hadi yap bakalım.
İnerken yapayım.
Ceyda biraz ilerledi, sonra düştü. Hadi in bakalım şimdi.
Ha?
Bebeği de çıkartalım mı?
Ne?
Bebek de çıksın mı?
Evet, o.
Hadi çıkar bakalım, bebek de tırmansın. Bebek de çıktı. Hadi kaydıraklara gidelim koşarak. Hadi gel. Tekrar mı salıncakta sallanacak?
Evet. Ay, tamam.
Tamam, bu kadar sallanmak yeter. Şimdi sırada tekrar kaydıraklar var. Ceyda parkta bebekle oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksın anneciğim? Nereden kayacaksın?
Bebek buradan kaydı.
Bebek buradan kaydı. Ceyda da oradan kayıyor. Ceyda da oradan kaydı.
Evet. Bak burada da var arkadaşlar.
Burada da tırmanmak için yer var arkadaşlar. Bebek bakalım nasıl tırmanacak. Hadi tırman bakalım bebek. Hoppa, başardı bebek tırmanmayı.
Duyuyor mu? Ay.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.